Zaman lastik gibidir. Çekerseniz uzar, çekmezseniz kısalır. Zaman sizin titreşimlerinize ve hareketlerinize göre uzar ya da kısalır. Sizin koşturmalarınızla daralır, sizin durmanızla uzar. Ve geçmiş gelecek yoktur. Anın içinde hem geçmiş hem gelecek vardır. Zaman doğrusal değildir ama dikey de değildir. Dikeyle doğrusallığın birleştiği bir andır. Yani geçmiş ve geleceğin birleştiği yer andır. Yani siz anda durursunuz. Hep arkanız geçmiş, önünüz gelecek. Ama siz geçmişle önünüzü de göremezsiniz, geçmişe de dönemezsiniz. Anda yaşamanız gerekir. Anın tadını çıkartmanız gerekir. Anda yarattığınız her şey geleceğinizle ilgili değişim yaratır. Geçmişinizi de değiştirir. Anda değişen her şey geçmişte de gelecekte de değişir. Gelecek kaygısı ve geçmişte yaşadığınız üzücü şeyler sizin anda kalmanıza engel olur. Her gün anda yeniden doğmalısınız. Her gün yeniden anne rahminden çıktığınızı düşünseniz. Her gün yeniden doğacağınızı bilseniz. Ne geçmiş vardır ne gelecek vardır o zaman. İnsan düşünen bir varlıktır ama bunu düşünemez. Her şey düşünmekle başlar. Düşünmek bir idraktır, bir düşünce materyali sizin zihninize geldiğinde bu düşünce sizi harekete geçirir. Bir farkındalık oluşturur. Aklınıza düşen şey nereden düşüyor? Kalbinizden mi? Takıntılarınızdan mı? Yani kalbinize düşen şey aklınıza da düşer. Aklınızı kullanmadığınızda farkındalık da olmaz. Farkındalık dediğiniz şey akıldır. Akıl yeterince kullanılmadığında sonsuz zekaya erişim mümkün olamaz. O yüzden üst boyut zekaya eremiyor insan. Aklını aptallaştırıyorlar. Tüm bu yalanlardan çıkmak için farkındalığa ihtiyacımız vardır. Farkındalık andadır, şuurdadır. Onu açmak gerekir.